İmam Muhammed el-Bakır Efendimiz, ashabından olan Hazreti Cabir bin Abdullah el-Ensari'ye şöyle buyurdu. Ey Cabir, beyan ve manaları anla ve kabul et. Hazreti Cabir dedi ki, beyan ve manalar nedir? İmam Muhammed el-Bakır buyurdu ki, beyan, şanı yüce Allah'ın eşsiz ve benzersiz olduğunu bilmek, ona ibadet etmek ve ortak koşmamaktır. Manalar ise, biz onun manaları ve yeriyiz. Biz, onun eli, dili, emri, hükmü, kelimesi, ilmi ve hakkıyız. Biz dilersek Allah diler. Allah bizim istediğimizi ister. Allah'ın peygamberimize verdiği ayetler biziz. Aranızda dolaşan Allah'ın yüzü bizleriz. Her kim bizi tanırsa önünde gerçek iman olur ve her kim bizi inkar ederse önünde cehennem olur. İsteseydik yeryüzünü yok ederdik ve göklere çıkardık. Yaratılmışların ona dönecekleri yer biziz ve onların hesapları da bize aittir.